Mürettebat, galaksinin en uzak köşesine doğru yol alıyoruz. Herkes görevine hazır mı?
Hazırım kaptan. Bu kadar yıldız arasında kaybolmak zor olacak.
Yıldızlara doğru tam gaz gidiyoruz. Quack quack.
Motorları kontrol ettim. Her şey tıkırında. Bir sorun çıkarsa hemen hallederim. Mo-
Ah, bir şey yolunda değil. Bir asteroid alanına giriyoruz.
Sakin ol Duckie. Rex, asteroidlerin yoğunluğunu kontrol et. Hammy, kalkanları güçlendir. Sak.
Büyük bir alan ama atlatabiliriz. Sadece dikkatli olmalıyız.
Kalkanlar güçlendirildi. Ama bu taşlar büyük, bir çarpışma bizi yavaşlatabilir. Kal
Şimdi gördüm, şimdi yok. Bu taşlar çok hızlı hareket ediyor.
Duckie, dikkatli manevralar yap. Rex, asteroidlerin hareketlerini takip et. Ducky.
Sağdan büyük bir tane geliyor. Dikkat et.
Kalkanlar dayanıyor. Ama çok uzun süre bu tempoda kalamayız.
İşte başardık. Güzel iş çıkardınız ekip.